Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'ın yeni güncellemelerine bakacağız. Şimdi ilk olarak polis merkezi. Bakalım. İlk olarak yerleri değiştirmişler. Burayı da geniş yapmışlar. Sonra burası aynı. Burası aynı. Buralar da aynı. Sonra şuradaki merdiveni koymamışlar. Kaldırmışlar ve şuradaki deliği de kaldırmışlar. Onun yerine şuraya bir tane merdiven koymuşlar. Buradan çıkalım. Buraya da böyle bir şey yapmışlar. Burası da toplantı alanı galiba. Başka... Ha, buraya da çıkalım. Burada ne var? Burası da helikopter yeri. Ama ben binemiyorum. Şimdi sonra arabayla gezek çünkü çok uzun sürer gitmemiz. Arkadaşlar yeni arabalar da gelmiş. Oo, çok iyi. Ben hangi arabayı seçsem? Şunu seçeceğim. Hah, geldi. Eskilerin arabası. Ana, hastaneyi değiştirmişler. Hastaneyi de değiştirmişler. Mesela burada açılan kapanan bir tane kapı yoktu. Şuradaki çatı hala, şuradaki delik hala var. Başka burayı değiştirmemişler. Arkadaşlar maalesef bağlantı kesildi. Şimdi videoyu durduracağım.
Ya abi yaz tatilindeyiz diye bana hep ders çalış diyorsun. Kendin top topta Uno, Domino, Şeker Odası falan oynuyorsun ya. Sen benim sadece oyun oynadığımı mı sanıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi yine sizlerle birlikteyiz. Bir bağlantı kesilmesi oldu. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Ve hava açmış. Şuradan arabamızı seçelim. Yanlış arabayı seçtim. Şimdi geliyor. Ha. Şimdi. Arkadaşlar tüm güncellemeleri göstereceğim. Arkadaşlar biraz donma oluyor, evet. Evet, şimdi hastaneyi gösteriyorduk az önce. İşte buralar aynı hepsi. Hepsi aynı. Şuradaki yeri kaldırmışlar mı? Hayır arkadaşlar, kaldırmamışlar. Güzel yani. Gizemi kaldırmamışlar. Başka ne var? Daha da bir şey yok. Şuradaki belediye binasını değiştirmişler galiba. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Yo, belediye binası hep aynı belediye binası galiba. Hepsi aynı bence. Sadece şu kapı itilmelik olmuş. Şuradan hızlıca inelim. Sonra burası ne olmuş? İtfaiyeci de değişmiş. Bayağı bir değişmiş hem de. Buraya girilmiyor. Ha, girildi. Burası da değişmiş. Şu yukarıya da bakalım. Burada, şurada da alarm var. Şuradan da itfaiyeciler iniyor ama ben yanlış indim. Şu ne? Ha, baltaymış bu.
Başka şimdi hatırladım, bakkal. Arkadaşlar bakkal da çok değişti. Şimdi göstereceğim. Ve geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakkal da değişti. Arkadaşlar şurada bir tane otopark alanı vardı. Biliyorsunuz ki. Buradaki otopark alanını kaldırmışlar. Bakkalı büyütmüşler. İşte burada rengi güzel yapmışlar. Burada fırıncı yeri, işte ekmek işi şeyleri. Burada içecekler. Burada meyveler. Şurada bir tane, şurada da pizzalar. Bunlar ne? Bunlar da sandviç. Burası da kasap yeri. Burası da dondurma ve süt. Bunlar da işte alınmayan şeyler. Çamaşır şeyleri gibi bir şey işte. Şimdi daha nereye gideceğiz? Tabii ki de arkadaşlar buradaki yeri burgerci yapmışlar. Burger Bank. Arkadaşlar çok değiştirmişler. Bence de bakın çok değiştirmişler. Sonra aha moteli küçücüktü. Kocaman yapmışlar moteli. Burası açılmıyor mu? Ha, açıldı. Burada da işte konuşuyorlar. Oturmak istiyorlar falan filan. Sonra burada üst yer var. Burada da ev satın alıyorsunuz. Şurası da havuz.
Şuradan hemen atlayalım. Ve burası Brookhaven Airport. Yani Brookhaven havalimanı. Bu aşağıda ne var? Bu aşağıda bir gizem var galiba. Neyse boş ver. Burada işte çantalar var. Burada ATM getirmişler galiba. Bakayım. ATM gibi bir şey işte. Ama pek anlamadım. Burada işte çantaları koyuyorlar. Sonra geçiriyorlar. Sonra dıt gelirse yani bırakmaları gerek. Bir de üst yere bakalım arkadaşlar. Üstlerde de hiçbir şey yok zaten. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.